Evet, saat 3'ü 10 geçiyor. Daha hala tık yok. Ziller vurmadı. Ya olmuyor be. Çipra avına giden be.
Orçun ya benim hiç deniz tecrübem yok ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Gidelim fark etmez.
Ne olacak oğlum, gitmedin mi sen hiç?
Hiç gitmedim ya.
Allah Allah oğlum, adam böyle pırrrr götürüyor. Ortaya gol veriyor sana. Bir şeyler var. Şunları benziyor. Bilmiyorum, ismini bilmiyorum. Atıyorum ona çapı gibi bir şeyler var. Adam dedi yayın geldim kafası vurdu.
Nerede oluyor bu? Denizde mi yayın?
Şeyde. Bu Fethiye'de.
Sözlü suda.
Tuzlu su.
Yayın.
Yayın tabii canım. Tam Menderes'le ben takip ediyorum. Çapayla vur dedi kafasını. Ben neden böyle yapacağım?
Yakaladın mı Ali?
Ben dedim tüfek var dedim. Ben domuz kurşunu atsam nasıl olur dedim. <clears throat> O da olur dedi. Yalnız dedi şeye dikkat etti. Tekneye dedi. Tekneler falan geçiyor dedi. Artı bizim tekneye dikkat etti dedi. Ben tamam dedim ya. Ben açacağım elimi. Manyak ben dedim ya. Sen kimden dans ediyorsun ya? Ya ben oradan Hüseyin abi çıktı geldi.
Güzel.
Şeyle.
<laughs> Ali Sarıbaş'la.
Halil abi lan. Feribot'tan geliyor ama onlar. Halil abi de jet ski var. Brr, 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 kaptırmış geliyor o. Ahırdı şey. Tüfeği.
Enerjileri var mı?
Hüseyin abinin feribotu sırf biri zaten. Şişelerden hareket edeme ya. Bak geldi. Niye sen orada dedi. Abi bir şeyler verdiler ama ben dedim ben. Yayın avlayacağım dediler dedim. Bir tane halledim dedim ben. O çapı gibi bir şey var. Ondan edemem ben dedim ben. Tüfekle bastım. Vurdun mu? Aa, vur dedim ben yatıp durup. Neyse baktı bu iyi güzel. Halil abi zaten hava atıyor şeyle. Jet skisiyle dolaşıyor böyle. Aa, elinde oltu var. Aa, çevirttiriyor böyle ortaya. Sonra dedi kimden geldin dedi. Ben Orçun vardım, Yusuf var. Yusuf hiç gelmemiş denizim dedim ben. Deniz tecrübesi yok, gösteriverdim nasıl tutulur. Yayın deniz dedim. O dedi deniz dedi yayın ne işi var dedi ya. Nereden getirdiniz bunu dedi. Menderes'ten beni takip etti abi dedim ben. Böyle böyle hallettik. <clears throat>
Bu da mıydı?
Bu da.
Loto çıkınca piranı tutmaya giden birader bir de biz.
Ha? Piran değil şey tutacağım. Ne o?
Somon mu dedim.
Somon balığı. Ayı solunda ben sağda.
Bir tane Cüneyt Arkın gibi bir pençe yaptır.
Bir ayıyı yerleştir. Hayır. Bir ayıyı yerleştireceksin, bir balıkları yerleştireceksin. Ayıyı. Ayı almaya kalktım diye vuracaksın. Böyle suyun içine düşecek. Ayı. Götünden vuracaksın. O kalkıncaya kadar zaten iki üç tane alırsın. Hemen alacaksın, topuklayacaksın oradan. Arka tarafa, üst mahalleye, yukarı mahalleye gideceksin. Bir bakacaksın Halil abiyle Hüseyin abi. Aydın. Onlar da ayılarla dövüşüp dururlar. Bak.
Birader sağdakine bak, sağdakine bak.
Hüseyin abi iki tane ayıyı koltukların altına almış. Bir birini bir birini verip duruyor.
Öyle işte. Somon alacaksın. Somon, somon. Somon balığı. Burayı bilen getirip salalım onlardan ya.
Tamam.
Yazık ya.
Geçit güzel.